Merhaba, Bodrum'a ve Bodrum Bülten'e hoş geldiniz. Bugün bültenimizde tek bir konu var. Bu da nedir? Turgutreis'te yapımı devam eden Sahil Güvenlik Limanı projesi. Bu proje amacını aştığı, belirlenen ya da öngörülen ölçülerin çok dışına çıktığı gerekçesiyle, hatta yer seçiminin yanlışlığı gerekçesiyle Bodrumlular tarafından tepkiyle karşılandı. Ama bu tepkiler Cumhurbaşkanlığı düzeyinde, bakanlar düzeyinde iletilmesine rağmen hiç kimse bir şey yapmadı. Hatta Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci'nin deyimiyle katlanarak, artarak devam eden bir hızla ilerlemeye başladı. Bu konuda da Tamer Mandalinci'nin de katıldığı bu son gösteride halk biraz da tepkisini daha farklı dile getirme yolunu seçti ve şantiyenin kapısına dayandı. Şantiyenin kapısını koruyan paravanlar, işte tahta paneller, şunlar bunlar hepsini yıkıp geçtiler. Ama içeri girmeden sadece jandarmayla karşı karşıya gelip içeriği gözlemeye çalıştılar. Şimdi biz bu konuyu, bu gösterinin, bu protestonun hemen arkasından Tamer Mandalinci'yi yolda yakaladık ve mikrofonumuzu uzattık. Bakın mikrofonumuza Tamer Mandalinci kameralarımıza neler anlattı. Önce onu bir dinleyelim, arkasından söyleyeceklerimiz var. Lütfen izlemeye devam edin. Tamer Bey, bu proje nasıl düzelir?
Projenin düzelmesinin tek yolu proje ölçeğinin küçülmesi burada.
Ölçekten kastınız nedir? Nereye kadar çekilmesi?
Şimdi iki tane, bir ana mendirek, bir tali mendirek var. Burada ana mendirek yaklaşık %50 seviyesine kadar doldu. Burada bu proje eğer burada kalıp sadece ana mendireğin ucuna bir T yapıp bu şekilde bir çalışma yapılırsa çevreye daha az zarar vermiş olur. Hem bu sefer de Sahil Güvenlik Teşkilatımızın gemileri, tekneleri buraya yanaşabilir. Turgutreis'in denizinin bu kadar temiz kalmasının tek sebebi gördüğünüz gibi bu akıntıların, bu deniz hareketlerinin, dalga hareketlerinin yoğun bir şekilde olması. Burada ekonomik, ekolojik, fizyolojik, çevre şehircilik açısından her türlü geri döndürülemez bir tahribat var. O yüzden projenin yerinin doğru olmadığını söylüyoruz. Sahil Güvenlik Teşkilatımıza her yerde doğru yer bulabiliriz. Özellikle Kardak Kayalıkları'nın bölgesinde hemen bakan Çavuş Adası da bulabiliriz dedik Sayın İçişleri Bakanımıza. Çatal Adası'nın arkasında bir bölge söyledik gene Sayın İçişleri Bakanımıza. Yine Kardak Kayalıkları'na bakan Gümüşlük'te bir gizli koy var. Hem sığlığı da yeterli. Orada yapılacak bir limanın da askeri operasyon yönünden çok çok iyi sonuçlar vereceğini söyledik. Sayın Bakanımız bunları değerlendirip tekrardan bizlere bir dönüş yapılacağını söyledi. Biz aslına bakarsanız hala o dönüşü beklemekteyiz burada. Ama bu değerlendirme devam ederken de bu inşaatın bu kadar hızlı devam etmesi, ana mendireğin %50 seviyesine kadar tamamlanmış olması bizim içimizi yaralıyor.
Peki belediyenin şu anda yapılan inşaatın, projenin kime ait olduğunu bilmiyoruz dendi konuşmalarda.
Evet.
Buraya müdahale yetkiniz yok mu hukuki olarak?
Buraya müdahale etkimiz şu şekilde. Buradaki araçların yollarımıza verdiği tahribat boyutunda yetkimiz var. Zaten onunla ilgili ceza işlem uyguluyoruz. Çünkü buradaki aslına bakarsanız yüksek tonajlı araçların Şehir içinde dolaşması zaten yasak ama herhangi bir kantara da girdikleri bir belge beyan edilmiyor bize. Biz bunlarla ilgili cezai yaptırımları uyguluyoruz kendilerine. Ancak tabii ki sorduğumuzda devletin askeri güvenlik, bakın çok tekrar söylüyorum, askeri ve milli güvenlik konusu çok önemli bir husustur ve burada devlet istediği ölçü size bilgi verir, istediği ölçü bilgi vermez.
Bu sizi ikna mı ediyor, elinizi kolunuzu mu bağlıyor?
Bu maalesef ki burada bilgi verilmemesi tabii ki elimizi kolumuzu bağlayan bir konu oluyor.
Peki bu az önce söylediğiniz Ankara'da yaptığınız sunumu kamuoyuyla da paylaşabilir misiniz? Yani bir drone çekimlerinden bahsettiniz.
Tabii ki paylaşırız.
Onları paylaşabilir misiniz?
Tabii ki A3 belgemiz var. Bunu sizlere de verebiliriz. Biz Sayın Ulaştırma Bakanımız Abdülkadir Bey'e, Sayın İçişleri Bakanımız Ali Bakanımıza, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Bey'e hepsine aynı sunumları yaptık. Tabii ki Ulaştırma Bakanımıza yaptığımız sunumda o zamanlarda sadece 100 metrelik dolgu kısmı tamamlanmıştı. Ama 10 Ocak itibariyle Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımıza yaptığımız sunumda dolgu alanından daha sonra yükselen mendirek kısmının da içinde olduğu drone görüntüleriyle beraber güzel bir A3 sunumu, yaklaşık olarak 15 sayfalık bir A3 sunumunda hem bölgenin yukarıdan 1 kilometre hattan çekilmiş görüntüleri, bölgenin Demarin'le ilişkisi, bölgenin limanla ilişkisi, bölgenin Kardak kayalıkları ve Kos Adası ile ilişkisi, bölgede bir casusluk faaliyetine açık olacağı, bölgede burada bir ajanlık faaliyetine açık olacağı, ya bölgenin gözetlenmesinin, bölgenin şehir içindeki o hareketin gözetlenmesinin çok kolay olacağı ve böylelikle de bir askeri operasyona zafiyet getireceğini belirttik. İşte biz bu konuların hepsini objektif bir şekilde sunduk ve sayın bakanlarımızdan olumlu veya olumsuz en azından oraya gittik, bu yaptığımız görüşme neticesinde bir geri dönüş bekledik. Hala da bekliyoruz. Ama sayın en son Cumhurbaşkanımıza şunu söyledik. Efendim, değerlendirme devam ederken lütfen ve lütfen bu faaliyet devam etmesin. Yani burada dökülen her tonozun, her taşın, her kamyonun geri dönülemez şekilde zararı oluyor dedik. Bundan bahsettik. Ancak geldiğimiz noktada hala, şimdi biz buradan gittikten bir saat sonra çalışma maalesef ki devam ediyor olarak savunuyorum.
Buranın ekonomisini nasıl etkileyecek bu durum?
Ben bunu çok net bir şekilde söyleyeyim. Bu askeri tesis ya da sahil güvenlik limanı yapıldıktan sonra bölgenin turizm potansiyeli geri dönülemez şekilde geriye gitmeye başlayacak. Ama şehir içinde turizm konutlarına ya da yaşam mahallelerine bu kadar yakın bir noktada adına ne derseniz deyin, özellikle askeri deyin ya da sahil güvenlik deyin, ne derseniz deyin, bir operasyon yürütülmesi, buraya helikopter pistlerinin yapılması, helikopter operasyonu sürmesi, bölgeye savaş gemilerinin yaklaşması turistleri ürküteceği için özellikle bunun maalesef ki turizmin sonunda getiren bir hamle olacaktır. Yine söylüyorum, müzakereye devam ediyoruz. Devletimizle her türlü işbirliği yapmaya hazırız. Ve zaten bunun için buradayız. Sayın Milletvekilimizin girişimi bu noktada çok kıymetliydi. Beraber gittik, beraber girdik bütün randevulara. Ve demin Sayın Milletvekilinin bahsetmiş olduğu gibi bütün randevulardan çıkarken biz son derece umutlu ayrıldık oradan. Yani herhangi bir umutsuzluk, herhangi bir karamsarlık yoktu. Ta ki bizim görüşmelerimizden sonra ilgili firmanın işleri 2 <laughs> hatta 3 kat hızlandırması, işte burada biraz gardımızı düşüren bir nokta oldu. Ama yeniden biz umutlarımızı, işte onu niyet okuma şu anda yapmayı çok doğru bulmuyorum.
Niyeti belli etmiyor mu bu?
Çünkü dediğim gibi bizim muhatabımız burada devletimiz, sayın bakanlarımız. Ancak müzakere sürerken çalışmanın ilerlemesi bu maalesef ki oradaki o iyi birlikteliğe zarar veriyor diye düşünüyorum. 10 Ocak'ta Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımıza ilettik bu konuyu. İnşallah sağduyulu bir şekilde olumlu veya olumsuz olmak üzere tekrardan bir davet alıp süreci Yeniden müzakere edip vatandaşı da daha doğru bir şekilde bilgilendirmek istiyoruz. Yani bu sürecin sonunda devletimiz derse ki arkadaşlar evet saygı duyuyoruz kararınıza ancak bu proje şu şu hususlar nedeniyle hayata geçirilmek zorundadır. Bu bir elzemdir. Bu devletin milli güvenlik sorunu dediği noktada bizler size işte bunu söyleyip tekrar bilgilendirmek istiyoruz. Amacımız burada vatandaşın galyana gelip devletle vatandaşın bir araya gelmesi değil. Bu bir özel yatırım olsa çok daha farklı noktada, çok daha farklı bir şekilde eylemler, mitingler yapılır. Ancak bir devlet yatırımı ve milli güvenlik gerekçesiyle olan bir konu olduğu zaman işte orada daha hassas, daha ince nüanslar devreye giriyor. O yüzden süreci takip ediyoruz. Süreçle ilgili telefonun ucundayız. Sayın Milletvekilimiz Ankara'da. Bizler burada süreci takip ediyoruz.
Evet, Tamer Başkan'ı beraber izledik. Çalmadık kapı bırakmamış, gitmedik bakan, Cumhurbaşkanı yardımcısı ne varsa herkesi ziyaret etmiş, elinde projesiyle, yanında milletvekilleriyle derdini anlatmaya çalışmış. Bodrumluların derdini, Turgut Reislilerin derdini ilgili makamlara aktarmaya çalışmış. Ama gördüğünüz gibi ne bir geri dönüş olmuş, ne bir şey olmuş. Geri dönen tek şey hızlanan inşaat olmuş. Tabi haliyle Bodrumlular ve Turgut Reis'te yaşayanlar da önlerini kesen, yollarını kesen bu projeye karşı çıkmakta bence haklılar. Kaldı ki bunu da tepkileriyle dile getirdiler. Biraz öfkeli olsalar da son derece medeni bir şekilde jandarmanın karşı karşıya kalmadan, jandarmayla karşı karşıya kalmadan tepkilerini ortaya koydular. Tamer Başkan'ı dinlediniz. Tamer Başkan daha fazla ne yapabilir bilmiyorum. Çünkü gördüğüm kadarıyla kendisi de bir Turgut Reisi olarak bu projeden rahatsız. Hepimiz rahatsızız ama onun seçtiği cümleler, onun seçtiği kelimeler sahibi olduğu makamın gerektirdiği şeyler aslında. Yani o yüzden de çok <laughs> görmemek lazım. Ha, bana kalsa ben daha başka şeyler söylerim. Ama şunu düşünmenizi istiyorum. Orada bu trafiğin oluştuğunu, bu nasıl söyleyeyim, bu görevin yerine getirilmeye başlandığı andan itibaren ciddi bir çevre sorunu yaşayacağız. Çünkü orada bir askeri hareketlilik olacak. Düşünsenize hemen Kardak'tan karşıya geçmek isteyen ya da Turgut Reis'ten karşıya geçmek isteyen ya da Akyarlar'dan karşıya geçmek isteyen mültecilerle mücadele edeceksiniz. Ve belki de bir gemi dolusu, bir bot dolusu ya da birkaç bot dolusu yasa dışı, onlar ne diyorlar? <laughs> Şey vardı ya, düzensiz göçmen lafı. Ha, düzensiz göçmeni alıp buraya getirecekler. Onları nerede tutacaklar? Yabancılar Şubesi Muğla merkezde. Ben bir emniyet görevlisinden duymuştum.
Belli bir sayıda mülteci toplanmadan bunlar Göç İşleri Başkanlığı'nın Muğla'daki merkezine götürülemiyorlar. Burada onları bir şekilde depolamaları, onları burada bir şekilde tutmaları gerekiyor. Bu da orada Turgutreis'te bambaşka bir şeye yol açacak. Ama hemen önümüzde bir sürü Çavuş Adası, Kiremit Adası, şu adası, bu adası gibi adalar var. Mesela Gümüşlüğün karşısındaki neresiydi orası? Çavuş Adası'na bir gözlem istasyonu yapıldı ve kimse bu buraya niye yapıldı demedi. Ama siz getirip bir sahil güvenlik limanını Turgutreis'in göbeğine, tam göbeğine oturtursanız burada ciddi bir problem var demektir. Tamer Başkan derdini anlatmaya çalışıyor. Turgut Reisliler, Bodrumlar dertlerini anlatmaya çalışıyor. Ama bu memlekette kim kimin derdini dinleyecek? Onu da hepimiz çok iyi biliyoruz. Bakalım Turgutreis'te önümüzdeki dönemde neler yaşanacak? İzlemeye devam edeceğiz.